Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Yapım'dan Akın ve bugün sizlerle Ejderlerle Ganımet Topluyoruz adlı seri devam ediyorum. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, şu an altın üçte inanılmaz bir ganimetler var. Ee, yaklaşık kaç saatte, bir saatte yedi yüz bin bine kastım. Ee, dilersen hemen başlayalım. Videoyu du-, e, duraklatmadan arayacağım gördüğünüz gibi. Siz de ganimetlere bakın biraz. Ya yüz bini geçiyor zaten yarısı. Mesela doksan dört bin burası. Evet. Bir tane bulayım. Bak yüz elli yedi bin. Şu an, e, altın üçte çok güzel ganimetler var. Normalde video duraklatacaktım arkadaşlar. Bakın altı yüz dokuz kare iksir var burada da mesela. Normalde video durduracaktım ama, e, baktım ganimet fazla. Siz de görün istedim. Mesela yüz otuz üç bin. Ama buraya da almayacağım. Evet, seksen üç bin, altmış beş bin geçelim. Yani her, e, iki üç ileri dememde bakın yüz seksen bir bin iksir var. Bana yüz elli bine yüz elli bin bir altın gelsin iyi. yüz yirmi beş bin, yüz elli beş bin. yüz on yedi bine otuz bin, bakın gördüğünüz gibi. Her, e, iki ileride bir veya, e, bir ileride geliyor. Oyuna, o, o, oyunun kendi hatası arkadaşlar. İş, e, işlemci yüklüyor tekrar. Açılmasını bekliyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Altın üçteki ganimetlere. Güzel bir tane bulursam saldıracağım sizlerle birlikte. Evet. Bunda geçeceğim, eğer bulamasam duraklatacağım, öyle bulacağım. Kendime göre yüz elli bin bine filan. Son bir kere daha ileri ileriye basayım. Bakıyorum. Neyse video, e, burada duraklatayım ben. E, evet arkadaşlar, aradım köyü buldum gördüğünüz gibi üç yüz iki bine iki yüz otuz dokuz bin. Öncelikle, e, şu dışarıda kalan şeyleri almak istiyorum öncelikle. Önce barbarlar yine. Arkasından okçular, barbarlar, arkasından okçular. Evet güzel. Burada da aynı taktik. Önce barbar, hemen ardından okçuyu hemen atıyorum. Burada da aynı taktik. Buraya geliyorum. Burada da önce barbar, arkasından okçuyu atıyorum. Ardından şuraya barbar krallığı almak istiyorum. Evet, tekrar okçuyu atıyorum. Ona barbar kralla uğraşırken ben de şunları almaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi. Ama burada öncelikle yanlışlıkla okçu attım ama olsun.
Gördüğünüz gibi belki ejderi bile kullanma gerek kalmaz ama e, seri adına seride e, ejderlerle ganimet topluyoruz olduğu için e, ejderleri açacağım. Nereden açayım diye düşünüyorum şu anlık. Evet. Yani bu taraftan açacağım e, ya da şu taraftan açacağım. Nereden açsam ya? Hangi elde altından çok bakayım bir. Burada çok da. Neyse şuradan yollayayım ben. Buradan yollarım da boş ver ya. Şuradan yollayayım iki dakikada. Evet, şu an ejderleri attım. İlerlesinler biraz. E, bu arada arkadaşlar ben e, bu ejderlerimi ikiye bastım arkadaşlar. E, yaklaşık bir üç buçuk dört gün gibi bir sürede bitecek. Evet, bakalım alacak mıyız? Hemen şu hava savunması hangisi çok iyi olur ya. Evet, bir tanesi gitti gördüğünüz gibi. İnşallah alır onu. Aldı gibi ya onu. Çok güzel, onu aldık. Evet. Şu an zaten e, Ganimet'in yarısını aldık. yüzde kırk bir oldu zaten, var yüzde elli yapalım. Eyvah, gizli test çıktı oradan. Neyse şu yüzde kırk beş, yüzde kırk altı, yüzde kırk sekiz. Nereye kadar giderlerse artık. yüzde elli geçtik hayırlısıyla arkadaşlar. Maalesef hava soğuması çıktı. Ateş ediyoruz çat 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 diye ama Büyücü kulesini aldık mı? Alamadık. Olsun, yüzde elli üç. E, bakın arkadaşlar iki yüz otuz altı bine yüz doksan altı bin, yüz doksan ikide kara iksir ve sekiz bin bonusumuz da var. dokuz kupamızı da ayırıyoruz. E, arkadaşlar buradan söyleyeceklerim bu kadar. E, abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi, e, ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Karıştırdım galiba, neyse. Herkese hoşça kalın diyorum. Hadi bay bay.